Ekrem! Alo. Aurelion Sol oyna abi. Sol oyna abi. Ejderha oyna abi. Asol oyna abi. Solano oyna abi. Abi oyna, benle oyna. Sağ oyna, sol oyna. Yazdınız, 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 yazdınız. Bütün troll, bütün sol isteyen troller sizi. Yazdınız, yazdınız. Sonunda oynuyorum. Herkes video hoş gelmiş. Ben Vahit kassadinscreed ve bugünkü videomuzda A'dan Z'ye serisinde Aurelion Sol oynayacağız. Sizlere de anlatacağım. Bildiğim kadarıyla tabii dersime biraz çalıştım. Zor bir şampiyon. Neden bunu oynatıyorsunuz bilmiyorum arkadaşlar. Neyse, sağ taraftaki şampiyonlardan bir tanesinin ismini yorumlara yazın. O şampiyonu yarın görün. A bitmeden B'ye geçmek ben de istemiyorum ama isterseniz B serisinden de oynamaya başlarız. Bundan sonra size bir full A P Alistar da yapabilirim. Aklınızda olsun arkadaşlar. Şimdi videomuza geçtik. Eğer ki video serileri hoşunuza gidiyorsa A'dan Z'ye diyorsunuz ki bu, bu çok güzelmiş, A'dan Z'ye serisi ne güzelmiş. O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? Videoya like atıyoruz değil mi tekrar?
Yes.
Bu arada bir tane arkadaş eni videosunda şey yorum yapmış. Abi Tibbers'ı yanına gezdir, işte kanonu kaçırma. Ya kardeşim sen benim kanonu kaçırdı mı? Nerede gördün? Tamam bu minyon kaçmış olabilir de yani. Pardon, kötü oynadım. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir tane düz vuruşu attım. Ya arkadaşlar bu Aurelion Sol çarı gerçekten çok bozuk, kırık ama oynamayı bilene. Yani ben de gerçekten çok az oynadığım için sıkıntı ama anlatıyorum. Şimdi bu Sol'ün pasifinde şöyle bir olay var arkadaşlar. Aurelion Sol'ün pasifi dediğimizde Aurelion Sol arkadaşlar bu minyonları E ile aldığında, E ile işte şampiyonlara bir saniye vurursa, işte E ile büyük minyon alırsa, canavar alırsa, kill alırsa falan yıldız birikiyor. İşte küçük minyonlardan bir yıldız, şampiyonlardan iki yıldız olması lazım. Yine bir yıldız olabilir bir saniye başına bu arada. Killerde iki yıldız ama. Onun haricinde fena dojladım ha. Bir de Q attığımda fark ettiniz mi? Q attığımda fark ettiniz mi bilmiyorum. Adamın etrafında bir şey dönüyor. Onu tamamladığınızda da yıldız geliyor. Q ile de yıldız alıyorsunuz. Bu arada gözyaşını aldığımız güzel oldu. Böyle yıldızları biriktiriyorsunuz. Bak on iki yıldız yapmışım mesela şu ana kadar. Bu yıldızlar ne işe yarıyor? Yeteneklerinizi güçlendiriyor. Mesela Q'nuz bonus hasar veriyor arkadaşlar. iki, iki yıldız veriyormuş bu arada. En altta yazıyor. Bonus hasar veriyor Q'nuz. W'nuz daha uzağa gidiyor yıldız biriktirdikçe. E'nin çeperi, çapı her şeyi büyüyor. Ultiniz daha büyüyor falan filan. Böyle şampiyon güçleniyor. Yani level atladıkça falan filan. Aynı, yani minyonları E ile almanız lazım. Mesela bu kadar minyon var. Bu minyonlar geldiğinde bunları E ile almamız gerekiyor. Onun haricinde Q yeteneğini gördünüz, böyle hani bızıt yapıyorum hani yerlere, bakın bir tane yapayım sizin için. Böyle yapıyorsunuz. Minyonları E ile alıyorsunuz falan filan derken yıldızları topluyorsunuz. Ve bu Q'yu fulllediğinizde arkadaşlar Q kapanmıyor. İşte W'da uçuyorsunuz bu arada. Uçarken de Q atabiliyorsunuz. Ama Q'yu fulllediğinizde Q kapanmıyor. Yani yüz altmış saniye falan açık kalıyor. E attığınızda işte eşik değeri var bunun. İşte yüzde beş canına geldiğinde bu yıldız sayısıyla bu eşik değeri artıyor. Tahsildar etkisi gibi şampiyonları, minyonları falan kesiyorsunuz arkadaşlar. Bak böyle vurdum. Bak bir tane doldu. Bana bir tane yıldız gelmiş olması lazım. O şekilde. Onun haricinde ulti attığınızda da arkadaşlar ultiniz sayesinde de işte böyle adamı böyle havaya kaldırıyor. Pardon. Bir saniye stun atıyor adama ultiniz. Onun haricinde de o ne güzel la çar.
Q, <laughs> o kanon kaçmıyor lan. Her yetmiş beş yıldız topladığınızda ultiniz böyle gelişiyor. Gelişen ultiniz de bütün haritaya vuruyor. Yani yetmiş beş yıldızda bir ulti gelişiyor ve ulti geliştiğinde adamı havaya kaldırıyor bir saniye. Daha yavaş atıyorsun. Normalde bir saniyede ulti gidiyor. Ama daha yavaş atıyorsunuz öyle olunca. Tamam. Ya bu hareketimi kimse sorgulamasın. Devam edelim. Ya bir şey diyeceğim Ekrem. Ya ben solo oynamıyorum ki. Ne bekliyorsun oğlum? Adam yazmış geçen video. Oğlum şöyle yorumlar yapmayın. Vahit abi Kalista'nın bir tane videosu yok. O Kalista geldiğinde şov yapmazsam adım Vahit değil. Tamam şimdi oyunumuza odaklanalım. Oğlum bu adam beni counterlıyor zaten Irelia. Ya benim bu adamla işim yok. Biz farm yapalım. Güçlenelim. Late oynayalım. Late'de güçlüyüz aşkım. Aşkımı sana demedim. Yalnızsın Ekrem. Şimdi ajitasyon yap. Yanına bakayım, izleyicileri al da bakalım. Bzzz. Bızz, bızz, ananı, ay bız, anı, ay tamam ya. Oğlum ben geçen sol videosu attım, çok güzel oynamıştım. Şimdi de oynayacağım, merak etmeyin. Rünlerden bu arada genelde hani bu şekilde komet giriyorsunuz. Sağ taraftan minyon uçaran aldığımız için böyle minyonları hızlıca ittirip, amacımız minyonları hızlıca ittirip bota sağa sola falan gank atmak. Böyle bir dava yani sol. Mesela bot lane şu an diyor ki bana gank at. O zaman onlara gank atarız. yirmi sekiz yıldız toplamışız bile. I'm coming kardeşim. Ya biraz garip ya. Char ama böyle late'de güçlü arkadaşlar. Yani merak etmeyin, late'de güçleneceğiz. Şimdi bir uçalım bakalım. Uçarken neye atılıyor mu bilmiyorum ama. Baba geldim. Aa, yanlışlıkla bozdum. Allah belanı vermesin. W. Bu arada iki kere yıldız topladım adamdan. Güzel. Bence gayet iyi. Yanlışlıkla sağ klik attım. Ben daha troll yapmayacağım. Baba Char gerçekten zormuş ya. Öğrenmek için mi aldınız bilmiyorum. Ya merak etmeyin ya. Yine A'dan Z'ye serisi olduğu için ben size bu char'ı öğreteceğim, bir şekilde oynayacağız. Ya amacınız defans kalın, farm yapın. Genelde T P oynanıyor. Ben Irelia var diye bitkinlik aldım. Hiçbir işe yaramadı. Hayat bitti. Briar gelirse oynarız. Botta fena olay var. Ya da midi ittireyim ben. Midi ittirdikten sonra geleceğim. Yapacak bir şey yok. Yani bota gidemem. Kanka midi korumam lazım. T P'm yok. Hayat biter yani. Aa! İlk eşyamız direkt Rylai. Adamları yavaşlatmamız lazım. Q'yu vururken yavaşlarlarsa daha fazla vururuz arkadaşlar. Onun haricinde gözyaşını bitirip maske alıp Rabadon, Zhonya, Banshee tarzında bir tane defansif eşya almamız lazım. Rabadon'u bir önce bir sonra alabilirsiniz. Kafanıza göre, oynayışınıza göre. Rabadon çok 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 tercih edilmiyor ama bu arada midi birileri itti. Biz yine eksik kaldık burada ya. Baba çok zormuş Irelia matchup'ı da ya. Yalan yok yani. İttirelim gidelim baba. Sağdan soldan kill alırsak biz güçleniriz bak. Şuraya bir tane pembe patlattık abi. Pembeler güzeldir.
Yani baba çar ölmüyor ya. Ölmüyor. Ne, exhaust attım vurdum ya. Flash atıp bizde kaçmak bizim öyle yazmıyor yani bizim kitapta. Bu ne kanka ya? Niye feedliyoruz ya? Oğlum Irelia yüzünden feedliyoruz. Ben bu maçta on beş tane kill almazsam bu videoda çıkmayacak. Ekrem senin yüzünden hata yapıyoruz. Ya baba zor ya. Ya yok baba. Bak yine güzel oynadım yani. Fena değil. Bak shutdown'u aldık. Başladık ya oynamaya. Bir dakika oğlum, kafası yeni geldi. Shutdown bana kaldı. Hadi bakalım. Şuradan Stardust'larımızı almaya devam. Yıldız alıyoruz. Ama bu Q'nun menzili yetmedi. Neyse aldık yine yıldızlarımızı üç beş. Çara alıştım, elim ısındı, şu an taşıyoruz. Bu arada bu video neden güzel olacak? Takım kaybediyor. Late'de çok güçlü olup oyunu ben taşıyacağım sanırım. Aa, setimiz de var, tankımız var, hallederiz ya arkadaşlar. Şimdi ulti attığımızda bir saniyede düşüyor yere. Ama yetmiş beş yük aldığımda bak üstünde bir şeyler birikiyor. Ulti açtıktan sonraki yetmiş beş yük ya da ultinin cooldown'u geldikten sonra yetmiş beş yine yani öyle olacak. Ya da oradan emin değilim. Ulti attıktan sonra topladığımız yetmiş beş yükte bir işte büyüyecek. Ultimiz güçlendiğinde büyük atıyoruz ya, bunu büyük attığımızda bir yerine iki saniyede yere düşüyor. Ve bütün haritaya vuruyor. Yani çoğu bir ala, büyük bir alana vuruyor yani. Geldim. Bence mükemmel bir kill. Mükemmel bir kill, güzel roam. Bu char'ın olayı zaten böyle roam atmak. Yani sağa sola koşmak arkadaşlar. Yani sağa sola koştuğumuzda zaten şampiyonu kullanmaya başlıyoruz. Olayı zaten koridoru hızlıca itip sağa sola gitmek ama ya asasinler biraz kontrollüyor. Yani üstüne atlıyor falan. Sen ondan kaçarak vurman lazım W'yla. Ya böyle kolay değil oynaması. Bu ne ya? Şuraya gelecek galiba. Yani sanırım oynayacağız. Oğlum adamı var ya, yuttum yuttum. Bu arada kill aldığınızda W kullandıktan sonra W'nuzun bekleme süresinin arkadaşlar yüzde doksanını iade ediyor. O yüzden W'yu bir daha kullanıyorsunuz falan filan, haberiniz olsun. Bu arada bir tane de plate aldım. Bota da gitmemiz lazım. Yıldızların altında. Okey kanka, iyisin. Bayağı iyisin. Bir tane yıldız, iki yıldız. Yani dört yıldız, iki kere patlattım yıldızı. Keyifler. Bu arada buna giriyoruz. Buna giriyoruz bu adama. Yerini al. Hazır. İleri.
<laughs> Topladık oğlum işte ya. Maç başında ufak bir sıkıntı yaşadık. Topa gitmeyelim bu arada. Midi ittirelim diyeceğim de. Irelia gelmiş olmalı. O yüzden burası biraz sıkıntı. Şöyle attık bunu. O E onu keser. Kestiğini kessin. Kesemediğini kesmesin. Biz bota Roam'a gidelim. Oo sıkıntı baba. Orasını alamam. Ultime beş saniye var. Yani ki ultiye beş saniye olmaya geçtim. Bu adamı yuttum. Bir tane kill yeter. Buradan midde Irelia'yı da vurduk bu arada. Hadi mid'e geri dönelim bakalım. Şöyle biraz uzaklamasını atlayacağım. Ben onu kaçırır mıyım sanıyorsun? Ben kafadan sakatım. Bak mouse'um hafif kaydı. İzleyen der ki bilerek yaptı. Bilerek yaptım evet arkadaşlar. Ya o kadar kötü olamam. Maç, maç, saçmalamayın. Ya ben bu Tibbers yorumunu okuduktan sonra oldu bu bana. Bana ne diyor? Tibbers'ı yanında gezdir, kanon kaçırmazsın. Gel lan uzatayım biraz sana. Q'su ne uzunmuş lan. Koridoru bir kez daha itelim. Gözyaşını bitirelim. Gözyaşı bitince bu arada bir tık dayanıklı olacağız. Oradan bir kalkan malkan gelecek. İyiyiz yani. <laughs> O kadar. Oğlum ne yapıyorum lan bilmiyorum ki. Ben burada base atmalıyım bence. Bir dakika Yone'ye gideceğim. Ulti atmalıydık. Huu! Ay! Ay! <laughs> Let's go! Tamam eşyalar bitti, bayağı güçlüyüz. Bu arada bu da genelde beyaz bot alıyorlar arkadaşlar. Bunun olayının sebebi de hani daha hızlı koşmak falan filan muhabbetini ama almaya da bilirsiniz yani. Yani isterseniz A P botu da alabilirsiniz. İşte Merkür'ün adımları falan da alabilirsiniz diye tabii de hani ne isterseniz öyle. Bota gidelim bakalım. Bak gerçekten oynuyoruz ha. on beş kill sözünü tutabileceğimden emin değilim ama iyi oynuyoruz bence. Ve mid lane'de Vayne falan bayağı trollemeye başladı. Oğlum ben çok güçlendim. Taşırım maçı ha. Nice. Buradan mid'e kaymamız lazım. Bekle W'mun menziline bakayım. Tamam. Geldim.
Baba menzilimi anlayamadım ki. Ya sanırım iyiyiz arkadaşlar. Bu Braum sinirlenip bize mi dalacak? Braum nereye gidiyorsun oğlum? Gel. Ya kanka. Seni bir yutayım da gör. Şunu alsanıza. Yok gidemiyorum. Neyse Char beni sardı lan chat. Arkadaşlar bu A'dan Z'ye serisine bayılmaya başladım. Yeter artık. Char'ları oynuyoruz güzel falan dönüyor maçlar, sarıyor yani. Siz de bak dediğim gibi A'dan Z'ye serisinde like'lara abanın. Abanın baba like'lara ya. Yapıştırın like'ları, ne güzel gidiyor videolar devamı için. Sarar yani. Teşekkür ederim. Azir videosunun altındaki bir tane yorumda şeydi. Ya vay sen Azir oynar mıydın ya, helal olsun falan. Tabii arkadaşlar her şey eskimeyin, bunu bilmiyor musunuz? Bilmeyen yeni izleyicilerim olabilir tabii. Şunun şurasında Kassadin oynayıp T R birincisine gelmiş adamız derken midde yine feedliyorlar. Yani büyük ultiyle geliyorum. Ve çok güçlüyüm. Maskeyi alınca hasarımız yüzde artacak. Geldim. Geldim. Kanon kaçacak. Kanonu aldım. Buraya oynayamam bence. İleriye dalmalıyım. Kaçıyorum. Slowladım, slowladım. Devam, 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 devam. Woo! Shut down. Gel lan, çevirdim ucunu. Bekle bir daha uçacağım. Oy! Oy! <laughs> Lan Char ne güzel. Baba yapıyoruz bir şeyler ya. Yani anlatmadığım birkaç olayı var mı diye düşünüyorum. Belki vardır arkadaşlar. Yani kaçırdığım şeyler. Çünkü bir sürü şey yazıyor. Bunu üç aşağı beş yukarı ben size bu muhabbeti güzel güzel anlattım. Yıldız sayınıza göre falan yeteneklerin güçlendiğini söyledim. Q'su sınırsız olduğunu söyledim falan. Ne bak ne kal baksana E'min menzili ne kadar büyüdü görüyor musunuz? Ama oynaması zor çarlardan valla. Ya bunu almaya çalışırken ölebiliriz sanırım. O yüzden şuraya bir tane hemen totem atalım. Bzzz, sakın geleyim deme. Aa, Q atınca bir de W'da slowlanıyormuşuz arkadaşlar. Bırakınca ama tekrar hızlanıyor. Şimdi bak ultimiz bir daha büyük ulti attım. Büyük ulti attıktan sonra cooldown'dayken bile işte topladığın yıldızlar işte yetmiş beş yıldız toplarsan tekrar büyük ulti atıyorsunuz. Sanırım onu hızlıca topladık. Bu arada sıradaki eşyam Rabadon olarak çıkacağım. Ya ama Rabadon'a ihtiyacı yok Char'ın, onu söyleyeyim size. Hani Rabadon yerine Zhonya, Banshee tarzında defansif eşyalar alabilirsiniz. Şöyle ne diyordum unuttum ya. Dur bakayım adamları bir yok edeyim. Oo, midde büyük olay var. Bir dakika. Çok güzel tutturdu. Ne dediğimi unuttum. Bzzz.
<laughs> Yani Rabadon'un hasarını arttırınca iyice şampiyon deliriyor. Biraz can eşyası falan da almak isteyebilirsiniz. İçlik değneği falan filan işte de gerekebilir. Yani duruma bağlı arkadaşlar. Kameram kaymasın artık, tribe gireceğim yani. Beni mi çağırıyorlar? Yemedik sana. Bana biri kalkan malkan... Sen adamın dibisin biliyor musun Vayne? O adamı üstümden attın ya, ver şu kanonu. Bunu da ver. Bunu da ver lan. Bunlardan yıldız topluyorum bu arada. Benim almam daha mantıklı da neyse. Bakın ultim gelişti mesela. Da ayıp ettik takıma şimdi. Bana yardım ettiler. Her şeylerini aldım. Ama bir şey değil mi? Bir sıkıntı yok. Yani şöyle sıkıntı yok. Ben late game'in canavarıyım. Şimdi maç başında böyle oynadık. Oyun sonuna doğru yıldız sayısı artıyor. üç yüz bir yıldız olmuş. Gayet fazla ve güzel. Bu arada bunu arkadan tükürebiliyoruz sınırsız. Kaynakları almaya devam etmem de sıkıntı yok. Oyunu ben taşıyabilecek seviyede güçlü olacağım zaten. Oldum da zaten. Bu arada bayağı erittim bunu ha. Arkadan girdim buna da. Ananı avradını. Gerçekten bir videonun başında Ekrem sana laf etmezsem büyük ihtimalle o video mükemmel geçecek. Ya şu hareketler sırf seninle böyle olay çıkardığım için geliyor videonun başında. Ama bak izleyiciler seni tanısa gerçekten bu olaylarda haklıyım. Güzeliz. Aa, arkamdan adam geldi. Öldük arkadaşlar. Güzel, ölmedim. Ulti atmadan ölmem diyordum ama sala! Niye ölmedi? Öldü. Arkamda biri geliyor. Ya hay! Anasını sattımın yönesi bu ne ya? Baba kes şunu ya. Oy! Oy kuzu. Tamam, ben Zhonya alıyorum arkadaşlar. Ya Zhonya lazımmış. Ya Yone atlıyor. D- Diana atlıyor. Irelia atlıyor. Bunlara Zhonya almazsam yaşayamam. Şimdi sıradaki eşya direkt kesinlikle Zhonya olacak yani. Neyse çekin arkadaşlar bu arada A'dan Z'ye için Alistar'ı. Sonra da bir tane eş yaparız. A'yı bitiririz. Ama diyorsanız ben eşi istemiyorum. İşte B'ye geçmek istiyorsanız geçerim. Onu da anlatmıştım videonun başında zaten. Onun haricinde devam. Şimdilik Sol'e odaklanmaya devam edelim. Zoom. on altı olmamız lazım. on altıya çok az kaldı. Aa. Geldim lan. E çok iyi, ona da atlayacağım. W bir daha geldi. Ay zıplattı. Hemen senin ruhunu çekeyim. dokuz yüz doksan dokuz. Tahsildar etkisi yaptık adama. Base'e gidip Zhonya bitiremiyoruz henüz. Ama bitiriyoruz ya. Yani buna dalmamızı istiyorlar. Sanırım dalsak daha iyi arkadaşlar. Bir saniye. Çekecek beni ultiyle. Çıkışını üflüyorum suratına. Tamam. Şu kuleyi alalım bu arada ya.
Ulti atmadık ama bir problem yok. Çok güçlendik oğlum. Anlattım size muhabbeti ya. Char bayağı güçleniyor, deliriyor arkadaşlar. Later zaten yıldız biriktirdiğiniz için late oynuyorsunuz şampiyonu genelde yani. Şunları da bir yutalım mı ya? Bunlardan da yıldız alacağız. Bakayım üç yüz kırkta başladık. Aa, küçük canavardan yıldız vermiyor. üç yüz kırk dört oldu. Anlamadım. E kapanınca mı veriyor yıldızları? Olabilir. Hani E kapanınca yıldızları alıyorsunuz. E bittiğinde yani. Bir dakika, ben siz orada şov mu var? Bir dakika, Diana üstüme geliyor. Buradan bir ona şeyler attık ama geliyoruz. Bana güvenen bir bas çek yapalım. Ben de hepsi, merak etmeyin. Seni yuttum, diğerlerini getir bana. Merak etme, bir tane daha W'm var. Bu sefer ikinizi yutacağım. Salın bana, ben alırım onları. Bekle. <laughs> Çara bak. Ya inanmıyorum. on beş kill sözüme bir tane kaldı. Şu sözümü tutmam lazım. Ben size dedim on beş tane kill alacağım diye. Sakın F atmayın. Sana yardım lazım mı hocam? Sanki lazım gibi bir. Bir dakika, sen ne yapıyorsun da? Biraz uzağa at. Baba adamı armut piş ağzıma düş bıraktım zaten de E'yi menzil dışında kaldı biraz. Atamadık istediğimiz yere. Oğlum basit bir şekilde yetenek atıp devam edebiliyor. Aha la, baron çıktı karşıma. Baron alırken bir yandan atıyorum, su içebiliyorum. Q full açık zaten. Vayne onu beklememizi söylüyor. Tabii bekleriz. Ben bunu E ile alırım büyük ihtimalle. yüzde on beş canında tek atıyormuş. Bakalım atacak mı?
Bakalım gelecek mi?
Atmadı. Enemies in center bile ortadaki şeyler yüzde on beş canının altında ölür diyor. Baba Diana'ya ben gitsem ya. on beş kill sözü tutuldu. Aldım onun şeyini. Devam. Nereye doğru kaçacaksın ona göre atıyorum bunu. Bzzz. Var mı başka? Gel. Ay. Ejder bizi blokladı. Bu arada yaklaşık bir dört yüz gold falan alırsam Rabadon'u alacağım. Hani Doran'ı sattığımda iki yüz seksen gold falan geliyor. Sarar yani.
Hayırlı akşamlar.
Mox'cum videodayım, fenayım. Şunu bir izler misin? Hayırlı akşamlar kardeşim. Allah için canım kardeşim, maçın ortasında, videonun ortasında geldi. Şuna bir bak.
Baktım şu an.
A'dan Z'ye serisinde yine bambaşka bir şampiyon olan Solana'yı oynuyoruz.
Sahurdaydım.
Ama bir saniye. Pardon. Oynayamadım tam. Ama ben bir problem görmüyorum.
Yani sen, sen geldiğinde bir şey yapamadık ama neyse. Ya Rabadon alacaktım ya. Oyun bitti galiba. Baba on yediye beşiz. Sen bu videoyu açıp izlemen lazım. Aşırı eğlenceliydi bu arada. Bekleyin oğlum, geliyorum. sekiz yüz altmış iki, dur buradan kombomu buna atayım o zaman, ne yapayım? Rabadon aldık, hiçbir şey vuramadık. Şuna vuralım biraz. Videomuz bu şekilde arkadaşlar. Bir de hasar tablosuna bakalım kaç vurmuşum. Bence buradan bir altmış bir Trabzon yaparız. Evet arkadaşlar, kırk bir K vurmuşuz. otuz bir dakikalık başta kırk bir K. Girdiğim ürünler bu şekildeydi. kırk bir neydi? Gonya mı? Kocaeli. Kocaeli'de buradan selam. Konya kaç lan? Bir dakika. Gon G ile yazsam çıkar mı acaba? Oğlum Gonya'da kırk iki, G ile yazınca da çıkıyor. Gonya'nın plakası kırk ikiymiş. bir ile kaçırdım. Oğlum kamera dursana baba. <laughs> Dur. Tamam dur dur. Videomuz bu kadar. Video hoşunuza gittiyse ne yapıyoruz? Like atıyoruz, abone oluyoruz. Sonraki videoyu bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.